Merhaba değerli dostlarım. Yeni saç stilimle karşınızdayım. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz. Bundan sonra karşınıza bu şekilde çıkacağım. Şimdi gelelim asıl konumuza. Almanya'da sürme sınavını tekte nasıl geçersiniz? Ve Almanya'nın altın kuralı olan insanları en çok sınavda bırakan 10 tane tabelayla karşınızdayım. Dediklerimi harfiyen yerine getirirseniz arkadaşlar sınavı tekte geçersiniz. Paranız cebinizde kalır ve bana da dua ederseniz yeterlidir. Şimdi gelelim konumuza. Birinci tabelamız arkadaşlar şehir içi tabelası. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu tabelayı gördüğümüzde yapmanız gereken şey, kaçta gidiyorsanız gidin fark etmiyor ama bu tabelaya geldiğinizde hızınızı 50 kilometreye kadar düşürmeniz gerekiyor. Hemen yanında arkadaşlar şehir dışı tabelası. Yani siz şehir merkezinden çıkış yaptınız. Bu tabelayı gördüğünüz anda hızınızı eğer ekstra bir tabela falan yoksa 100'e çıkarmanız lazım. Şehir dışında 100'de sürebilirsiniz. Hemen 3. numaralı tabelamız arkadaşlar. Bu tabelayı gördüğünüz zaman ileride zorunlu sola dön tabelasıdır arkadaşlar. Mutlaka sinyal vermeniz gerekiyor. Aynı şekilde sağa dönerken de bu şekilde sinyal vermek zorundasınız. Tek yol olsa dahi. Arkadaşlar 5. tabelamız stop lambası. Stop lambasında arkadaşlar iki tane kuralımız var. Eğer stop çizgisi yok ise tabelanın az ilerisinde stop çizgisi olur. Çizgi yoksa stop tabelasında durmanız gerekiyor. İçinizden 21, 22, 23 diye saymalısınız. Araba tamamen durmalıdır. Bunu hocaya göstermeniz gerekiyor. Akabinde kontrollü bir şekilde önce sol sonra sağa bakarak çıkış yapabilirsiniz. Hemen gelelim arkadaşlar 6. tabelamıza. 6 ile 8'i birlikte anlatacağım için arkadaşlar 7'yi anlatayım hemen. 7. tabelamız arkadaşlar genel olarak arkadaşlar bir yola çıkacağınız zaman yol ver tabelası. Bunu herkes biliyor ama genel olarak Almanya'da bu tabelanın arkadaşlar önünde yaya geçidi vardır. Yaya geçidinin arkasında da siz yola giriyorsunuz. Burada sınavda niçin bu bu kadar önemli diye soracak olursanız öncelikli olarak yayaya dikkat etmeniz lazım. Bu tabelaların önünde genelde yaya yolu olur arkadaşlar. Siz öncelikli olarak yaya yoluna geldiğinizde yavaşlayacaksınız. Adım hızına düşeceksiniz. Önce solunuzu sonra sağınızı, bisiklet var mı, yaya geliyor mu gelmiyor mu kontrol ettikten sonra tabelanın ilerisine gidip ve akabinde yoldan araç geliyor mu gelmiyor mu diye bakmanız gerekiyor. Burada püf bir noktayı daha sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Örnek vereyim, 50 metre 60 metre ileriden bir araba geliyor. Lütfen bekleyin. Neden beklemeniz gerektiğini de söyleyeyim arkadaşlar. Zamanda durduğunuz süre zarfında tamamı sizin lehinize oluyor. Toplamda siz 35 dakika araba sürüyorsunuz. Kırmızı ışıktaymış, yok işte sarı ışıktaymış. Gördüğünüz zaman yavaşlayın arkadaşlar, durun. Ne kadar durursanız sizin sınav sürenizden gidiyor. Aynı şekilde yol ver tabelası da sizin için değerli bir tabela arkadaşlar. Önünde bekleyin. 50 metre ileride araç varsa bekleyin. Araç gelsin geçsin. Kimse yoksa rahat rahat çıkış yapın.
Şimdi arkadaşlar 6 ile 8. birlikte anlatacağım. Daha bir hafta öncesinde ben araç kullanırken arkadaşlar önümdeki öğrenci sınavda sırf bu tabeladan dolayı kaldı. Nedenini size söyleyeyim arkadaşlar. Bunu hiçbir sayfada, hiçbir YouTube kanalında görmediğim için detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu tabelalar genelde otobana girişlerde olur. Yani otobana girmeden bir 50 metre 100 metre ileride olur arkadaşlar. Şimdi bu tabelayı gördüğümüz zaman 100 metre sonra bu tabela karşınızda çıkacaktır. Yol daralacaktır tabelasını gördüğünüz anda sinyal vermeniz gerekiyor. Nasıl sinyal vereceğiz? Örnek vereyim, yol iki taraftan daralıyorsa siz sağdan gidiyorsanız sola doğru sinyal vermeniz lazım. Tam yol daralma açısına geldiğiniz zaman ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? İç ayna, dış ayna ve omuz üstü bakışı yaparak yola giriş yapmanız gerekiyor. Unutmayın, sinyaller arkadaşlar bizim için değil, etrafımızda ve gerimizde gelen insanları uyarmak içindir. Daha sonrasında arkadaşlar eğer böyle bir tabela görürseniz, örnek vereyim, siz soldan gidiyorsanız yol sağdan daralacak ise eğer siz solda giderken arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sinyal vermiyorsunuz. Bu iki tabelayı karıştırmayın arkadaşlar. Sinyal vermiyorsunuz. Sadece dikkatli oluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Omuz bakış yapmalısınız. Eğer önünüzde bir araç varsa ona yol vermelisiniz. Bu şekilde, aynı şekilde bunun tam tersi de olabilir. Soldan yol daralabilir. Siz sağdan gidiyorsanız sinyal vermiyorsunuz. Ama eğer sağdan gidiyorsanız sizin olduğunuz şerit daralacaksa ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sola sinyal veriyorsunuz. İç ayna, dış ayna ve omuz üstü bakışı yaparak sola dikkatli bir şekilde giriyorsunuz. Hemen gelelim arkadaşlar. Bu otobanlarda oluyor zaten. Aynı şekilde burada da yapıyoruz. Sağdan gidiyorsa sinyal vermeliyiz. Şöyle gösteriyorum, sinyal vermeliyiz. Ama eğer orta şeritten gidiyorsak sağdan gelenlere mutlaka yol vermeliyiz. Son olarak insanların en çok sınavda bırakan 10 numaralı tabelayla karşınızda da arkadaşlar. Bunu da hemen anlatayım size. Bu tabela arkadaşlar tek yönlü sokak anlamına geliyor. Tek yönlü sokak olduğu için arkadaşlar ne yapacağız? T harfini düşünelim arkadaşlar. T harfinin kuyruğundan biz yola doğru gidiyoruz. Yolun karşısında zaten yolun üstünde burada tek yönlü, örnek vereyim, sağa git tabelası var değil mi? Örnek vereyim, sağa doğru gösteriyor. Diyor ki burası tek yönlü. Eğer siz bu tabelaya dikkat etmezseniz ve hoca sizi yanıltmak için diyebilir. İleriden nächste Straße'dir links abbiegen, yani sola dön derse eğer siz sinyal verip sola dönmeye kalkarsanız sınavda direktmen kalırsınız. Orada öğretmene söylemeniz gerekiyor. Hani verboten diye. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Sinyali vereceksiniz, sağa döneceksiniz. Bu tabela çok çok fazla öğrenci sınavda bırakıyor arkadaşlar. O yüzden 10 numaralı tabela olarak ayırdım. Akabinde bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer geriye dönecekseniz Geriye döneceğin zaman bu tabelanın olduğu yerlerden geriye dönmüyorsunuz. Nedenini de söylüyorum arkadaşlar. Örnek vereyim. Siz bir yolda gidiyorsunuz. Sağa doğru hoca dedi ki müsait bir yerde geri dön dedi sana. Sen gidiyorsun, örnek vereyim. Tek yönlü bir sokak var. Sağ tarafa tek yönlüyse sana diyor ki müsait bir yerde geri dön diyor. Eğer sen örnek vereyim ileri doğru gittin, durdun, geri geri gelip o sokağa götür, arabanın götünü arkaya arkaya getirdiğin zaman tekrar oradan geri çıkıp geri döneceksen o zaman ne oluyor? Tek yön, yanlış yönden yola çıkmış oluyorsun. Sınavda direktmen kalırsın. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoyu görsel olarak trafiğe çıktım. Ne yapmanız gerektiğini anlattım. Şimdi bu videonun uzun halinde tekrardan bir sonraki videoda paylaşırım. Trafikteyken bu tabelalara geldiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Kendinize çok çok iyi bakın. YouTube kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum. Hoşçakalın.